Kapı.
Veganlar her şeyi yamuk yapıyor ya.
Hadi kanka.
Kanka.
Yani şekere gerek var mı diyecektim de. Sen varsın ya.
Meyve sebze artık neli puding istiyorsanız. Deneyin bir brokolili puding bakalım.
Kanka.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Ne yapıyorsun?
Ha, İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Acıktım ya, yemek yiyelim hadi.
Hadi yiyelim kanka, yemek hazır, gel.
Hadi. Kanka ne yiyeceğiz?
Kanka ben yemeği söyledim bile.
Oha!
Geldi yemek kanka.
O, hadi yiyelim.
Hadi yiyelim kanka.
Kanka.
Hadi yiyelim kanka.
Hadi kanka.
Hı, kola. Tabii sen şimdi cookie yemiyorsun. Aga be. Tereyağlı olduğu için Enes yemiyor. Ama ben sana tatlı yapayım istiyorsan. Vegan tatlı.
Valla.
Hı. Ama yani tatlı vegan değil de ben onu veganlaştırdım.
Ne yapacağım bana?
Puding. Kakao yapabilirim. Çilekli yapabilirim. Muzlu da yapabilirim aslında. Ama muzluyu daha önce hiç denemedim.
O zaman çilekli olsun.
Sütü çilekli, seni sürekli diyorsun yani.
<laughs>
<laughs> Bu arada şimdi yanlış anlaşılmasın. Toz döküp yapmayacağım. Harbi çilek alacağız gidip markete, o çilekle yapacağım.
Gerçek puding.
Geri kalan malzemeler artık bende.
Hmm.
Ya bende de internette var bir ton yerde. Bakabilirsiniz yani.
Yine de tarif veririz herhalde değil mi?
Anlatırım yaparken.
Tamam, videodan alma artık.
Ben yani izlerken olur. <laughs> Pudingi sana yapıyorum. İzleyenlere değil ki.
Aga be.
Yani isteyen olursa izleyenlerden.
Oo, oo.
<laughs> Size de yaparım.
yüz yetmiş kişilik şimdilik yapar.
<laughs> yetmiş kişilik yapamam.
Kazanla şey. <laughs>
O kadar değil. Karışım yapma konusunda iyiyimdir.
İyidir. Bilenleriniz şuradan, bilmeyenler de izlesin.
Hatırlarsınız aynen. Ee, vanilyalı bademde karar kıldık. Başka zaten malzemeler bu kadar.
<laughs> Bunu da böyle bilin.
Ben Hayri Milorlu gibi. Bu nasıl bir kapak abi?
O zaman kapı.
Veganlar her şeyi yamuk yapıyor ya. Evet. Başlıyor mu yapmaya?
Arkadaşlar yani bir açıklama yapmaya gerek var mı bilmiyorum ama.
Arkadaşlar. Çocuğun tatlı yemesi lazım artık.
Aynen yeter.
<laughs>
Bana artık şu pudingi yap da yiyeyim ya. Of. Buğday nişastası.
Mısır nişastası da olur. İki kişilik yapacağım ben. Üç tatlı kaşığı buğday nişastası attım.
Şeker mi atacağım?
Şeker vegandır herhalde.
Yani toz şeker vegan arkadaşlar. Eğer yeni vegan olacaklar için. Rehber aş. Yani şekere gerek var mı diyecektim de. Sen varsın ya.
Oh my god! Oh shit! Wow! <laughs>
Kardeşim parmağının ucunu soksan yeter zaten.
Of.
Komaya gireriz.
Hadi orada. <laughs> Bu arada tencerede bir şey yok. Hani böyle kuru kuru atıyorum, hani onu söyleyeyim. Niye içine atıyorsun? Tencerenin içini göstermediniz. Kupkuru içi. Bakın.
Kaç su bardağı süttü ya?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum kanka.
Sen şimdi göz kararı ekleyerek mi gideceksin?
Ha, bir de tuz ekleyeceğiz biraz.
Tuz mu?
Biraz.
Allah Allah.
Böyle bunları işte böyle belli bir kıvam alana kadar. Sana bir görevim var ama.
Ben mi alayım?
<laughs> Ezmemiz lazım.
Ha, okey.
Hızlı ol ama. Sana.
Kanka niye şimdi verdin? Heyecanlandırdın beni şimdi. Tamam ben de ben yaparım şimdi.
E daha yeter, daha ne olacak?
Hızlı ol deyince bir an.
Bu arada ben muzlu pudingi ilk kez yapıyorum.
Bir mutfak ya. Kanka. Hayri ustam, şifa mı yaptın?
<laughs> Evet şu an. <laughs>
Şimdi hazır mı? Y- yiyebilir miyiz?
Yok canım, dolaba koyacağız.
Ha.
Evet.
Hayri ustam, ne oluyor şimdi?
Bekliyoruz işte, en az bir saat bekleyeceğiz.
Ne için?
Öyle soğuyacak. <laughs> Madem çok ısrar ettiniz, o zaman anlatayım. <laughs> İşte şu tencereyle yaptım şöyle, o kadar. Gerçekten çok basit ya. Bu internet, YouTube'a yazsanız ben de internetten öğrendim yani böyle puding yapmayı. Nişasta, un, şeker, bir tutam tuz atıyorum. İşte vegan olmadığı düşünülürse tereyağı da atıyorum. Mesela şu kadar falan. Bir de normal sütten yapıyorum vegan olsa, yarım yağlı sütten falan yapıyorum. Çilekli yapıyordum ben. Ben ilk kez muzlu yaptım. Çilekli seni süre. Şey, kuruları koyuyorum tencereye, sütü koyuyorum. Böyle altını açıp karıştırıyorum. Ee, yarım paket vanilin bir de. Bu iyice bir kıvam aldıktan sonra püre halindeki meyve sebze, artık neli puding istiyorsanız. <laughs> Deneyin bir brokolili puding bakalım. <laughs> Sonra kaplara dağıtıp dolaba.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam.
Yani bu işin piri ben değilim. Ben de internette öğrendim.
Ama sizin anlatmanız başka.
Öf. Eee.
<laughs>
Ah, ah, ah. Wow. O kanka.
Dondu.
Hayri.
Evet kardeşim benim.
<laughs> Evet işte şimdi oldu.
Daha olmadı, gidemiyorum o kadar.
<laughs> Hadi gel.
<laughs> Evet.
E, oldu mu pudingler?
İyi bak.
Ah yes.
Evet arkadaşlar. Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Çok güzel kokuyor. Hadi yiyelim.
Okey. Hadi yiyelim. yüzde yüz vegan.
Güzel kanka.
Güzel mi?
Güzel, ben beğendim. Sen?
Ben de beğendim ha. Evet. Harbi iyi olmuş ya. Aslında şeyi çok merak ediyorum. İlk puding ne zaman satılmaya başlanmış falan.
Satışı mı yapılışı mı?
Kanka yapılış çok eskidir ya.
Bence değildir. Çünkü kanka süt ürünlerinin kullanılması o kadar da eski tarihe dayanmıyor.
Yani evet, Ege Üniversitesi'nin kuruluş yıllarına denk geliyor. <laughs> Ne zaman yapılmıştır?
İlk puding mi?
Aynen.
Ciddi ciddi düşüneyim mi? Süt desek. Yoğurt. Osmanlı zamanı var mıydı yoğurt ya?
Herhalde oğlum. Daha eskiden beri var. Nasrettin Hoca gölemeye çalıyor ya yoğurt olur falan diye.
Doğru. Ama benim aklıma bir tarih geldi. Ama güzel olmuş.
Afiyet olsun. Gerçi senin de elindeydi.
Değer.
Değer.
Yani lezzetlidir elim.
Harbiden öyle. Şimdi bence Bence yirminci yüzyıldan daha eski değil ya.
Ben de ben de öyle söyleyecektim.
Puding. Yine bin dokuz yüz elli beş diyorum.
Ben bin dokuz yüz on diyecektim.
<laughs> Oha, harbi mi? Çok eskiden, Birinci Dünya Savaşı'ndan önce bin dokuz yüz on.
Çıkmamış mı? Yapmamışlar mıdır? Düşünsene tam pudingi bulduk falan, iyi hoş güzel savaş çıkıyor falan.
on ya, tam da pudingi bulmuştum.
<laughs> Aha. Aa, Doktor Oetker mi yapmış? bin dokuz yüz on sekiz mi?
bin dokuz yüz yılında. Oha.
Oğlum askere gönderilme değil mi o? Puding mi?
Ya Doktor Oetker'in kuruluş yılı bu. Ya yine mi kaybettim ya?
yüz on bir yıllık puding bulundu. <laughs> Habere bak.
Yok yok artık.
Ha? Orijin mi? Yok artık.
E, İngiliz pudinginin kökeni bin üç yüz beş yılına kadar dayanıyormuş. Oha be.
<laughs> Kanka.
Kanka on, kaçıncı? on dört.
Kazandım galiba.
on kanka bence de kazandı <laughs> yani.
<laughs> Kazandım.
Vallahi yeter yani.
Bir kaşık daha iyi bari.
Ben yemeyeceğim artık.
<laughs>
<laughs> Okey. Yeter artık ya. Yeter yani. Abi yine kaybettim. Bu yıl tahmin etme konusunda <clears throat> ben bayağı kötüyüm.
Sen de bir... Kanka seni tarih konusunda Ege Üniversitesi'nin kuruluşu bitirdi.
Ya gerçekten abi Ege Üniversitesi beni her anlamda bitirdi yani. <laughs> İşte cezam belliymiş benim yine.
Aynen, ben buldum bir şeyler.
Ceza yine belli dedi. Beni kaldırdı, sürükledi.
Sürükledim.
<laughs>
Geçen ben yumurtayı şurada tutamayınca yedi dakika direkt park aklıma geldi. Dedim şimdi bin üç yüzlü yıllar bin üç yüz saniye yirmi bir dakika ediyor. yirmi bir dakika çok. yirmi bir saniye desek. Sonra aklıma park geldi. Parkur yirmi bir saniyede parkur.
Wow.
Tamam, sana o zaman şey yapalım.
E bir parkur hadi oluştur.
Ha, hadi.
Parkımız bu arkadaşlar. Şu an Enes bu parka geldik. Enes'in yumurtayı şurada bir yerde taşıyamadı. Düşünüyor şu an bana parkur bulacak. Park bu. Ben sığmam ki buna.
Ha?
Kanka buldun mu parkuru?
Buldum.
Yemin et.
Buldum ki. Bak ne yapıyorsun biliyor musun? Dur bakayım, benimki sığıyorsa seninki her türlü sığar. Lan. Wow. Wow.
İmkansız kanka.
Kanka.
<laughs> Oh bak. <laughs> Çok zor.
O zaman başlıyor muyuz?
Bu kadar mı?
Kanka çıkamıyorum. <laughs>
Evet şimdi kanka şu çantayı sana vereyim ben. Şu Crocs'ları spor moda alayım.
Şimdi benim süre tutmam lazım galiba. Sana beşer saniye salıncaklar için fazladan vereyim. on ediyor. Onu düz dokuz diyelim, otuz saniyeye fixleyelim.
Ben tamam okey otuz saniyede yaparım.
Korkuluklara değdin mi ayağınla elinle başlatırım.
Dokunduğuna başlayacaksın.
Dokunduğun anda başlayacağım. Lan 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 lan. <laughs>
Buradan mıydı?
Aynen. Sonra maviden. <laughs>
Bebeğim.
Burası mı? Oğlum çok dar lan bu.
Evet. Salıncaklara, salıncaklara. Hey. Kanka on beş saniye kala söyleyecektim ama
Bu mu?
süre azmış ya. Sen zaten buna tırmanmaya çalıştığında bitti.
Yapamadım.
Abi be. Bir daha bir daha yapalım mı bunu?
Deneyeyim bir daha. Okey, bir aklımda olsun.
Öğrenmiş oldum. Çünkü başta yavaş gittim. Bak, bak, bak.
<laughs> İki, bir.
<laughs>
Oğlum bu çok dönüyor lan. Yes sir. Düşüyordum.
on yedi, on sekiz, on dokuz,
Bunu yapamıyorum. Kanka bu imkansız. Bu imkansız ya.
yirmi yedi. Oğlum salıncak gerçekten girmesi zormuş ya.
Evet ya, zordu. Yaparım diye düşünmüştüm.
Ben de öyle düşünmüştüm biliyor musun? Çünkü iyi gittim bayağı yani.
Evet.
Yani yirminci saniyede salıncaktaydın.
Evet ya. Ama olur, oluru var.
Şimdi Hayri yapamadı. Dedim ki ben bir daha yazmayalım. Bir dahaki parkur cezasında gene yapamazsan o zaman ekleyelim. Çünkü bu alışılmadık bir şey.
Aynen.
Baksana ikinci denemesinde on saniye fark attın.
Kanka ben onu azaltırdım daha dediğim gibi.
İşte o kız.
Racon kesmiyoruz, görüntü kesiyoruz. Ey.
Eee.
Ah.
A.
Ah.
A.
Ah. Videonun sonuna geldik.
Aynen. Mikrofon sende. <laughs>
<laughs> Ya. Hani yazın yorumlara kaçınız pudingin ilk bulunduğu ve yapıldığı yıl doğru tahmin etti.
Ha, ama dürüst olun bak ha.
Kaçınız? Dürüst olun, evet.
Yok ben bildim, ben bildim. E, oldu bildin.
<laughs>
Bildiysen gerçekten yaz.
Yani evet mesela.
Yani kızdırmayın. <laughs>
<laughs> Enes'i sinirlendirmeyin. Enes bu konularda iyi ama.
Ha, evet.
Teleferiğin tarihini nasıl bildi? Lox diye koydu.
Şok. Oğlum, nokta attım be.
Nokta attı. İnanamayanlar oldu hatta. Yorumlara yazan.
Aynen. Yüzümüze karşı söyleyen bile. <laughs>
<laughs> Melih dedi beni inandıramaz, doğru bildi. <laughs> Parkurlarda iyi süre arttırabileceğiniz günlere çalışın. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
<laughs>
<laughs>
Seni çılgın.
Seni çılgın. Hayırlı uğurlu olsun kanka. Güzel günlerde kullan. Kötü günlerde kapat, tamam mı? <laughs>
Tövbe estağfurullah kanka.
Şöyle falan. Evet. Evet kanka. Masaya koyduğumda şöyle falan ediyordu zaten. Benim göz hizamı geçiyordu masada.